Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Ve tabii ki sizlerin sevdiği Sen Çal Kapımı dizisinin yeni bölüm fragmanından yepyeni görüntüler getirdik. Dün akşamki bölüm yine muhteşemdi ve birazdan sizler için dün akşamki bölümün reytinglerini paylaşacağım. Bakalım yine zirvedeki yerimizi koruyabilmiş miyiz? Dün akşam 9. bölüm bitiminden sonra 10. bölüm fragmanı yayınlandı ve yine fragman muhteşemdi. Şimdi sizler için fragmandan özel görüntüleri bir araya topladım ve sizler için yayınlıyorum. Yine herkes heyecanla çarşamba akşamını bekleyecek. Eda ve Sarp'ın aşkını artık herkes hissediyor ancak kendileri birbirlerine itiraf edemiyorlar. Bakalım aşk itirafı ne zaman gelecek? Şimdi sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü fragmandan olan kareler birbirinden muhteşem. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.